Selamlar arkadaşlar, ben Azat. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Hypixel kuracağız. Aternos'ta Hypixel bölümüne başladım arkadaşlar. Bu bölümde arkadaşlar pluginleri indireceğiz ve lobi kuracağız. Hadi geçelim. Önce yazılımını seçelim arkadaşlar. Değiştir. Buradan açılsın. Paper'ı indireceğiz. Buradan bir yirmi bir sürümünü indirelim. Bunu indir, yeniden yükle diyoruz. Evet, tekrar yükle. Bu yüklendikten sonra arkadaşlar pluginleri indireceğiz. Şimdi evet, bunları yükleyeceğiz. Eklentiler, bunları ayır. Evet, şimdi Essential X buraya giriyoruz. Essential X'i indirelim, son sürümünü indireceğiz. Sonra World Edit for Bukkit. Bunu sonra bunun da yedi üç sürümünü, sonra World Guard, bunu da indirelim. Bunun da yedi yedi nokta sürümünü, Skin Restore, Skin Restorer, neyse. Sonra Vault, bunun da son sürümünü indirelim arkadaşlar. Sonra Vault, Vault, sonra Multiverse Core, son sürümünü indirin. Multiverse Core, Clear Lag, Clear Lag, sonra Clear Lag, Multiverse Core, sonra Holographic Display, sonra Placeholder I P, bunu indirin. Sonra Placeholder I P, Grief Prevention, bunu da indirelim. Bunun bu sürümünü indirin. iki nokta on bir. Evet. Bunu Pocket olanını, sonra on block, Sonra Z N P C, bunu da indirelim. Dev paket olanını indirmedik. Neyse, son sürümünü indirin bunu. Sonra Z N P C, sonra Kaiser M C. Bu da arkadaşlar lazım olan sürüm, e, plugin konuştum. Sonra bunun da son sürümünü indirin. Kaiser M C, Via Revent, bunu indirin. Sonra Via Revent, Login Security, bunu son sürümünü indirin arkadaşlar. Login Security, sonra bunu indirdik, indirdik. Protocol lib, bunu Spigot olanını son sürümünü indirin. Evet, son sürümünü. Protocol lib, sonra V backwards, backwards, neyse. Protocol lib, Spigot olanını, bunu son sürümünü indirin. Via backwards, Super Lobby Plus, bunu ya bunu muydu? Neyse. Şimdi göreceğiz hangisi. Evet, bunu arkadaşlar. Bunu indirelim. İndirdikten sonra bunu sen git bir. Bunu arkadaşlar via versiyonunu da indirelim. Arkadaşlar çok konuşmuyorum çünkü şimdi durdum. Şimdi uyandım yani. Çok konuşamıyorum. <sighs> Açılsın. Evet. Bunun da son sürümünü indirin arkadaşlar. Kopyaladım. Neyse. Evet, bunu da indirelim.
Sonra bunun son sürümünü indirip ayarlara geliyoruz. Buradan ben bunu hemşe gibi iki yüz yapacağım. Sonra hayatta kalma, normal, korsan mod, orijinal olmayan. Evet. Siz kaynak paketi ekleyecekseniz buraya bunu yakın. Sonra dosyalar, e, dünyalar, dünya oluşturalım. Dünya, dünya. Hypixel dünyasını koyalım. Yükle. Yükleye basıyorum. Şimdi açılsın. Zip dosyası. Ben bunu arkadaşlar size linkini vereceğim açıklamada. Siz de bunu koyun. Evet, şimdi bu açılsın. Evet, koyulduğunda ben geleceğim. Evet arkadaşlar, dünyamız koyuldu. Şimdi sunucumuzu açalım. Bu serinin devamı için arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sonra ikinci bölüm gelecek. Siz ne kadar çok like atsanız ve abone olsanız o kadar çok bölümü gelecek. Evet. Ben açıldığında geleceğim sunucu. Evet arkadaşlar, sunucumuz açıldı. Hızlıca oyuna geçelim. Şimdi register D N evet. Şimdi buradan vereceğim şeyi yazın. Size açıklamada linkini vereceğim bunu. Discord sunucumda, yanlış söyledim. Discord sunucumda bunu bulabilirsiniz. Bunları hepsini kopyalayıp yapıştıralım. Aa, operatörlük vermemişim ya. Şimdi operatörlük da verelim. Evet, operatör da olduk. Şimdi diyoruz. Ama bunu bölüm var.
Pink Sonra set world spawn, bunu alıyoruz. Suya takalım. Bunu aldık. Üstüne tıklıyorum. Sonra set spawn yazıyoruz. Bunu yazdıktan sonra kill named yazıyoruz. Kopyala. Yap. Yapıştır. Sonra move set spawn, move set spawn. Evet. Şimdi oyuna girdiğimizde burada doğacağız. Sonra bu da oldu. Şimdi bunu yazalım. Ben bunu kendim şeklinde yaptım. Siz istediğinizi yazabilirsiniz. Şimdi oyunumuza gelelim. Buradan bir, iki, üç, dört. Buradan bir, iki, nereye koydum? A. Şimdi bir, iki, üç, dört. Buraya geliyorum. Bunları hepsini yazıyorum. Şimdi bunu sil. F D create, H D create. Neden olmadı? Arkadaşlar ben bir bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, sorununu buldum. Şimdi dosyalara geliyoruz. Ben yaptığım için size göstereceğim sadece. Siz de işe yarar. E, ya. Neyse, plugin'e geliyoruz. İşlemiyorsa yani. Burada holographic display busu yoksa bunu öçürün ve yeniden yükleyin. Holographic display. Ve sonra yeniden başlata basıyorsunuz, çalışıyor. Evet, ben şimdi şeye başlayayım. Bunu yapıştır. Ben böyle yazdım. Siz istediğinizi yazabilirsiniz. Sonra ikincisi, bunu da al. Yapıştır. Siz bunu siz istediğiniz yazabilirsiniz. Ben bunu da alacağım. Eğer isterseniz benimkini değiştirip şey yapabilirsiniz. Bunu ben kendim yaptım. Sonra Bunu da al. Yapıştır. Öyle. Sonra saat. Böyle. Arkadaşlar bu çok yukarıda oldu diyorsanız böyle yerini gidebiliyorsunuz. Böyle. Böyle yazdınız. Gördüğünüz gibi. Nereye gitti? Gördüğünüz gibi altta. Böyle iyi. Siz bunu istediğiniz yere koyabilirsiniz. Mesela böyle. Gördüğünüz gibi burada. Neyse ben yerine koyayım. Böyle. Böyle. Evet arkadaşlar, birinci bölümünün sonuna geldi arkadaşlar. Devam için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.